Niye kapalı bu kapı?
Bilmiyorum kızım. Rüzgar kapatmıştır herhalde.
İyi iyi. Tarlaya gideceğiz aşağıdaki iş bitince. Ben bir ayran yapıp geliyorum. Git sen de hadi Yakup'un yanına.
Tamam, olur kızım, olur, olur.
Buyur Hikmet Ağa. Biliyorum, biliyorum, biliyorum Hikmet Ağa. 10 gün kaldı. Tamam. Tamam, tamam. İyi günler. Amca.
Buyur oğlum.
Bunca yıl hiç mi dikili ağacın olmadı senin?
Yok oğlum. Nerede?
Yani ev, araba falan yok yani, değil mi?
Yok. Ama olsa beni çok mu severdi?
Ya ondan demedim ben. Anladın işte amca. Perişan durumdayız. Alacaklar kapıda. Borç gırtlağa kadar dayanmış.
Görüyorum ama elden ne gelir be oğlum?
Doğru tabii. Sen başını sokacak bir yer arayıp bana gelmişsin. Ben param var mı diye soruyorum. Paran olsa köye kadar izimi sürüp beni niye bulasın ki?
Ben biraz hava alayım, dolaşayım oğlum.
Ha amca.
Buyur oğlum.
Birazdan tarlaya gideceğiz. Geç kalma.
Olur olur. Hadi eyvallah.
Nereye gidiyor bu?
Biraz dolaşacakmış. Hikmet Ağa da arayıp borcu hatırlattı. Belki parası vardır diye amcama söyledim ama nerede? <laughs> Onda da yokmuş.
Para isteyince böyle arkasına bakmadan kaçtı ha? Aman gitsin de dönmesin bir daha.
Alo, benim Hasan. Dinle beni. Şimdi sana bir görev vereceğim. Bir dakika. Tamam. Söyleyeceklerimi yaz. Bu türküyü çok severdi.
Kim?
Salih? Çok da güzel söylerdi.
Babam mı?
Tabii ya. Size hiç söylemedi mi?
Yok ya. Söylemedi vallahi.
Hayret.
Babamla neden tartışmıştınız amca?
Geçmiş zaman. Şimdi yeniden kurcalamaya hiç gerek yok.
Ya söyle işte. Yani aranızı bozacak kadar büyük bir şeymiş besbelli.
Büyüktü ya. Salih birini sevdi. Onunla evlenmek istedi. Ben de karşı çıktım.
Niye ki?
Çünkü aşık olduğu kız başkasıyla sözlüydü. Bu işin olamayacağını anlattım ona. O da bana kızıp evden gitti. Bir daha da izini bulamadık.
Vay be.
Hiç anlatmadı mı sana bunu?
Yok. Bir abisi bile olduğunu söylemedi ki bunu anlatsın.
Onu tahmin ediyorum. Giderken benim için öldün sen demişti.
Eğer senin varlığından haberdar olsaydım, ben de ne yapar eder, seni bulurdum.
Sahi mi?
Sahi.
Yakup, yatalım artık. Sen de yat artık amca bey. Elektrik beleş değil burada.
Tamam kızım, tamam. Hemen yatıyorum ben de.
Hadi iyi geceler amcacığım.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yatağını artık kendin yaparsın.
Olur kızım. Yaparım. Ah Yakup. Ah.
Ne o? Biraz önce amcanla pek bir kaynaşmıştınız.
Bana biraz babamı anlattı.
Ha, duygu sömürüsü yaptı yani. Baba yadigarı diye evde beslemeyi düşünmüyorsun herhalde. Kendimize zor bakıyoruz zaten. Bir de bu çıktı başımıza.
Doğru valla. Artık bir boğaz daha fazlayız. Merak etme sen. En kısa zamanda gönderirim ben onu.
Elini çabuk tutsan iyi olur.
Günaydın kızım.
Günaydın.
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 Alo? Nasıl? Ciddi mi söylüyorsunuz? Peki peki. İyi günler.
Ne oldu Yakup?
Bankadan aradılar.
Ha?
Hani parayı bir hafta içinde ödemezsek haciz göndereceklerdi ya.
Evet.
Bir yanlışlık yapmışlar. Borcumuz falan yokmuş.
Yalan söylüyorsun.
Yok be, ne yalanı?
Nasıl borcumuz olmaz ya? Sen ödemedin ödemedin. Bir de faiz üstüne faiz yedin. Şimdi hiç mi yok diyorlar.
Evet yok diyorlar işte.
Yakup bak bu işte bir yanlışlık olmasın.
Yahu bırak yanlışlık manlışlık neyse ne. Borcumuz yokmuş işte.
Hadi geçmiş olsun evladım.
Vallahi alacakların birinden kurtulduk. Darısı diğerlerinin başına.
Banka yanlışlık yapmış olabilir ama Hikmet Ağa'nın yanlışlık yaptığı görülmüş şey değil. Asıl mesele o. Onu nasıl halledeceğiz bakalım.
Allah büyük kızım. İnşallah o da hallolur.
İşte o biraz imkansız. Hikmet Ağa'dan kurtulmamız imkansız. Bak tekrar söylüyorum Yakup. Ben bu evi sattırmam.
Ve Keloğlan padişahın kızıyla evlenmiş. 40 gün 40 gece süren bir düğün yapmışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. <laughs>
Bitti mi şimdi?
Oo.
Ya bir tane daha anlat Hasan amca ne olur. Ne olur anlat hadi.
Peki anlatalım bakalım o zaman.
Yaşasın, yaşasın.
Oo,
Hasan amca iyi ki geldin.
<laughs>
Seni öyle çok seviyorum ki.
Oo, aman of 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 of. <laughs> Oo.
Ben de çok seviyorum.
Oh. Bir masal daha anlatayım hadi bakalım. Aman da benim torunlarım, aman, oh aman. <laughs> Anlatalım bakalım.
Oo, adamdaki keyfe bak. Biz tarlada bahçede eşek gibi çalışalım. Amca bey yan gelip yatsın.
Ben biraz yorulmuştum da kızım. Dinleniyordum.
Ne dinlenmesi be? Fosur fosur uyuyordun. Horultun ta dışarıdan duyuluyordu. Yeter artık. Daha fazla sana katlanamam ben. Birkaç günlüğüne diye geldin, yayıldıkça yayıldın.
Ama kızım ben buraya yeğenimi...
Biliyoruz biliyoruz. Yeğenini tanımak için geldin. Tanıdın işte. Bu ne canım böyle? Misafir dedik, biraz kalsın gider dedik ama... sen resmen eve kazık çaktın. Bu yaşına kadar bize mi güvendin? Hadi hadi, hadi başka kapıya. Yallah.
Kızım yapma etme. Ben bu yaştan sonra nereye giderim?
Ya nereye gidersen git. Öyle değil mi Yakup?
Evet amca. Gördün işte. Biz ancak kendimize yetiyoruz. Borç içinde yüzüyoruz. Seninle uğraşacak ne gücümüz ne de paramız var.
Peki oğlum. Siz nasıl isterseniz. Seni bulduğuma o kadar sevinmiştim ki. Canınız sağ olsun. Dertleriniz var biliyorum. Kimin yok ki? Yarın öbür gün borçlar ödenir. Dertler hallolur. Ama kalp kırıldı mıydı? İşte onun çaresi yok.
Hadi amca bey hadi. Bizden buraya kadar. Hikayelerini başkalarına anlat artık. Hadi topla eşyalarını git buradan. Git diyorum sana. Hadi durma.
Alo Refik. Beni almaya ne zaman gelirsin? Tamam. Yarım saat sonra beni yoldan alırsın.
Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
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 Bana bir çay.
Tamam Yakup.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Nereye Yakup? Daha yeni geldin.
Bir işim var, onu halledip geleceğim.
Ben geldim diye gidiyordur. Dur hele dur, kaçma. Benden kaçmana gerek yok artık. Bana borcun morcun yok artık.
Nasıl yani? Nasıl yok?
Basbayağı yok işte. Senin amcan yok mu Hasan Bey? İşte o gelip ödedi az evvel.
Nasıl ya? Nasıl öder? Hiç parası yok ki onun. Hem olsa da niye ödesin ki?
Ötesi beni ilgilendirmez. Ben parama bakarım.
Nerede şimdi amcam?
Ne bileyim ben. Hele bir çay verin oğlum bana.
Hemen ağam.
Kalkalı 5 dakika olmuş. Nuriye, Nuriye çabuk koş. Koş. Kestirmeden minibüs yoluna gel.
Ne oluyor? Ne var? Ne bu telaş?
Ya Nuriye, sana ne diyorsam onu yap. Hadi çabuk, ben de oraya gidiyorum.
Yakup! Ne oluyor? Neden geldik buraya?
Amcam, amcam sandığımız gibi biri değilmiş.
Ne diyorsun be? Adam gibi anlatsana şunu.
Of! Ne anlatayım ya? Bizi kaç kere uyardı adam. Her şeyi göründüğü gibi kabul etme. Düşün mesela. Tırtılı düşün. Nasıl bir kelebeğe döndüğünü düşün. Kim derdi ki o çirkin şeyden nasıl böyle bir güzellik ortaya çıkacak?
Yahu bilmece gibi konuşmasana.
Amcam Hikmet Ağa'ya olan bütün borcumuzu ödemiş.
Ah! Ne diyorsun sen ya?
Amca! Amca gözünü seveyim dur. Gözünü seveyim dur amca. Sana yaptıklarımızdan dolayı bizi affet amca. Ne olur yalvarırım affet.
Evet amca. Bağışla bizi.
Alayım Hasan Bey.
Refik, sen bir şey anlattın mı Yakup'a?
Hayır efendim.
Belki artık anlamışsınızdır. Ben aslında varlıklı bir adamım. Yıllar yılı cıvıl cıvıl bir ailem olsun istedim. Ama olmadı. Bu arada Salih'i aramayı da hiç kesmedim. En sonunda yardımcım Refik sizin izinizi bulduğunu söyledi. Dünyalar benim oldu tabii. Bu hayatta özlemini duyduğum tek şeye kavuşacaktım. Sıcak bir yuvaya. Ama zengin olduğumu öğrenirseniz yapmacık davranacağınızı düşündüğümden bunu sizden sakladım. Hem böylece seni ve aileni sınayabilecektim. Ama ne yazık ki ne sen ne de karın bu sınavı geçemediniz. Sizi doğru yola çekmeye çok uğraştım. Ama olmadı. Ne kadar üzüldüğümü, kırıldığımı anlatamam.
Ne olur bağışla bizi. Ne olur dön. Kendimizi affettirmek için bir fırsat daha ver bize.
Bütün servetimi kaybetmek mi sizi mi deseler, inanın ki servetimi kaybetmeyi yeğlerdim. Ama bu saatten sonra sizinle olmaz.
Bir şey merak ettim amca. Bütün borçlarımızı sen mi ödedin?
Evet.
Sana bu kadar kötü davrandığımız halde neden borçlarımızı ödedin amca?
Sen bana kardeşimin yadigarısın oğlum. Daha ne olsun?
Amcacığım, o halde biricik yeğeninizin üzülmesine de izin vermeyin. Hadi ne olur. Onu kırmayın da tekrar ailenize dönün.
İkiyüzlülük yapma Nuriye. Amcamdan tek kuruş bile istemeyeceğiz.
Benim istediğim tek bir şey var. Amcamın bizi bağışlaması. Akrabaya bakmak. Allah'ın emirlerinden olduğu halde buna uymayarak büyük bir günah işledik zaten. Bari onunla helalleşelim. Hakkını helal et amca.
Helal olsun oğlum. Gidelim Refik.
Peki efendim.
Refik,
Buyurun Hasan Bey.
Yakup'un çocuklarına eğitim hayatları boyunca burs verilmesini istiyorum.
Peki efendim.
Ayrıca Yakup'un hesabına da biraz para yatırırsınız.
Ne kadar yatıracağım efendim?
200.000 lira.
Tamam efendim.
Vasiyetnamemi de yeniden düzenleyelim. Hemen bir vakıf kuralım. Bu vakıf parçalanmış aileleri bulsun ve bir araya getirsin. Servetimi de bu vakfa aktaralım.
Peki Hasan Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.